8 kuralla tehlikeli bir kişi ol. 1. Birisiyle konuşurken diğer kişinin gözlerinde yansımanı görmeye çalış. Bu seni daha etkileyici kılacak. 2. Başkası konuşurken dinle. Sen konuştuğunda onların da seni dinlemesini sağla. 3. Kaos anlarında sakin kal. Zihin netliğin sayesinde sen galip geleceksin. 4. Hakaret edildiğinde sinirlenme. Sadece sessizce o kişiye bak ve gücünü fark etsinler. 5. Gülümsediğinde ağızdan çok gözlerinle gülümse. 6. Asla hemen cevap verme. Birkaç saniye bekle ve doğru bir şekilde yanıt ver. Sessizlik güçtür. 7. Omuzların geride ve omurgan düz yürü. Bu rahatlığı gösterir. 8. Daha yavaş konuş. Bu özgüven ve güvence işaretidir. Eğer buraya kadar dinlediysen yorumlara 100 emojisi bırak.